Evet değerli dinleyenler, ben Denizli'den Kağızmanlı şair Veysel Altuntaş, yani namı diğer Ozan Altuni diyor ki:
Kayu.
Aras ile Kağızman'a akaydım, dert ile çağlayıp nameler yakaydım. Bir kez sorup dönüp bakaydım, hali nasıl oldu Kağızman? Ayrı düştüm gönlüm ile sendeyim, sanma ki gülerim, inan gamdayım. Dünya çok uzun, bir gün gelirim, görmeyeli çok mu oldu Kağızman? Bu yıl nasıl oldu elma armudun, ateş pahası ot ile odun. Palamutu güzel mi koydun? Kış deyince rengi soldu Kağızman. Değiştiriyor. Ee, bir dakika abi. Şakayla ben ona attım bir tokat, Hülya'mı üzdüm ben ona yanarım. Gül gibi severmiş Nazlı'yı Murat, Hülya'mı üzdüm ben ona yanarım. El ele yağmurda gezdik çınarda, sular nasıl akar görme pınarda. Çarpıştım ben onun için sınırda, Hülya'mı üzdüm ben ona yanarım. Kaynana diyor ki bizim kız kibar, ama seni de bak çok sever sayar. Ona kızdım mı yüreği ağlar, Hülya'mı üzdüm ben ona yanarım. Bana diyor her gün biricik aşkım, öyle söz duyunca ben oldum şaşkın. Altuni'nin kanı her yerde taşkın, Hülya'mı üzdüm ben ona yanarım. Ee, devam edelim. Sabah seher vaktindesin, adı güzel Kağızman'ım. Erike vurup da yersin, tadı güzel Kağızman'ım. Çılçıl peynir tut kahını, terörlerden al ahını. Kağızman'da var yakını, tadı güzel Kağızman'ım. Orada kediye pislik deriz, şaşır yer keteyi överiz. Koyunu alır arasa gideriz, bir cennetsin Kağızman'ım.
Çok sağ olasın Altın Usta.
Sağ olun abi.
Bugün dokuz Eylül iki bin on iki günlerden pazar. İstiklal alanındayız. Kağızman sevdasıyla yanıp tutuşan bir ozan olarak ne söylemek istersin?
Vallahi işte e, her sene her sene normalde Kağızman'a Kağızman'a geliyordum ama bu seneki bu, bu sene ikinci kez geldim. Gelişimin gelişimin nedeni Kağızman Kağızman özlemi olduğu için Kağızman'a Kağızman'a bu yazın ikinci kez geldim. Maksadım maksadım e, yani e, içimdeki hasreti durdurmaktı. Onun için geldim buraya.
Çok sağ ol, var ol.
Bu sene tekrar.
Hoş geldin.
Evet.